Selamün aleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarından şöyle kucak dolusu selamlar, kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerin karşısına şöyle geçenlerde gösterdiğim altı yıllık açmayan yılbaşı çiçeğim nasıl tomurcuğa geldi arkadaşlar, ondan bahsedeceğim ve tekrar çiçeğime kür yapacağım. Niye kür yapacağım? Tomurcuğa geldiği halde. Çünkü tomurcukları daha hala cansız ve zayıf arkadaşlar. Tomurcuklarının küçük e, güçlenmesini istiyorum. Bakın ben o kürü verdikten sonra bu şekilde yaprakları, dalları nasıl canlandı zaten de belli ediyor kendini. Bakın cılız olan yerleri belli arkadaşlar. Bana geldikten sonra, kür verdikten sonraki hali de yerleri belli. Şöyle göstereyim, uç kısımları nasıl parıl parıl oldu bu şekilde gördüğünüz gibi. Ve her tarafı tomurcuk. Bunu bana çiçekçim getirmişti geçen baharın. Abla bu hiç açmıyor, ben açtıramadım, ne yaptıysam sen bunu açtırırsın dedi. Elhamdülillah verdiğim kürler işe yaradı arkadaşlar. Sizlere bir ay öncesiki kürden şöyle kısa bir şekilde bahsedeceğim. Bunun böyle tomurcuklanmasının sebebi arkadaşlar, bir ay öncesi ben maya ile yumurta verdim. Şuraya videonun bitişine koyacağım. Video bittikten sonra o videoyu da görebilirsiniz arkadaşlar. Videonun sonunda göreceksiniz. Maya ile yumurtayı verdikten sonra bu şekilde her tarafından parıl parıl yapraklar verdi arkadaşlar. Güçlü güçlü yapraklar verdi. Zaten de kendini belli ediyor ve her tarafı da tomurcuk oldu arkadaşlar. Şöyle arkalarında sizlere göstermeye çalışayım. Bakın her tarafı da tomurcuk. Benim bu kızım dört renk açacak. Allah izin verirse inşallah. Bakın tomurcuklarını görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar yılbaşı çiçeğim açmıyor diyorsanız en birinci püf noktası Nisan ayının on beşinden sonra balkona, açık havaya, soğuğa koyacaksınız. Ama güneş görmeyecek, gölge bir alana koyacaksınız. Ben bütün yılbaşı çiçeklerimi hatırlıyorsunuz. Geçen haftalarda paylaştım. Yılbaşı çiçeklerim nasıl açtı, nasıl açmalara doymadı sizler de gördünüz. Sizlerle de paylaştım arkadaşlar. Ben bu yılbaşı çiçeğimi de öyle. Bu bana baharın gelmişti zaten. Hemen direkt balkona kuytu bir yere koydum arkadaşlar. Serin bir yere. Yılbaşı çiçeğiniz açmıyorsa öncelikle baharın soğuğunu yemesi lazım. Ondan sonra güzün soğuğunu yemesi lazım. Yani Ekim'in, Kasım'ın soğuğunu yemesi lazım ki ben bunları Kasım'da içeriye aldım arkadaşlar. Ondan sonra ayda bir, iki ayda bir kür verdim. Ee, en son verdiğim kür biraz önce de dediğim gibi yumurta kürü arkadaşlar. Videonun bitişine koyacağım. Hani isterseniz bulamazsanız, videolarım arasında bakar bulamazsanız yorumlar bölümünden sorarsanız oraya da linkini koyabilirim. Bugünkü vereceğim kür arkadaşlar daha güçlü yapacak. Şu tomurcuklarını daha güçlendirecek. Dallarını daha canlandıracak. Bugünkü yapacağım kürü evde açmayan hangi çiçeğiniz varsa ona verebilirsiniz. Evet.
Hele hele menekşelere, kalanşolara hem çiçeklerimizi açtıracak arkadaşlar bugünkü yapacağımız kür, hem de çiçeklerimizi hastalıklardan koruyacak. Evet, bugünkü yapacağımız küre şöyle gelelim. Bakın. Şöyle benim bir bardağım var arkadaşlar. Normal su bardağı var. Bir diş sarımsak. Bakın bir diş sarımsak. Kendimiz için, insan sağlığı için nasıl antibiyotik etkisi, güçlü bir etkisi olan bu sarımsak çiçeklerimiz için de bulunmaz bir antibiyotik arkadaşlar, bulunmaz bir vitamin, aynı zamanda da acayip derecede çiçek açtıran. Ben bununla geçen sene menekşelerimi acayip derecede çiçek açtırttım ve coşturdum. Çiçekleri çok seviyor arkadaşlar sarımsak. Yani sarımsağı çiçekler çok seviyor. Sarımsağı muhakkak iki ayda bir, üç ayda bir bir diş çiçeklere kullanın. Bakın ben şimdi yılbaşı çiçeğine vereceğim. Yılbaşı çiçeğine de verirken sizlere bakın şöyle göstereceğim. Açmayan menekşelerime de vereceğim arkadaşlar. Şimdiki yaptığım kürü öncelikle mene, yılbaşı çiçeğime vereceğim. Video sonunda da zaten açmayan çiçeğimi de vereceğim. Bakın bir diş sarımsağı bu şekilde ben küp küp doğradım. Rendeleyebilirsiniz, hiç fark etmez. Şöyle bir bardağı ve önemli bir püf nokta arkadaşlar. Çiçeğimiz bunu da çok seviyor. Pekala ne mi? Şöyle göstereyim. Türk kahvesi. Türk kahvesi de acayip derecede çiçek coşturan ve e, çiçeklerimiz için müthiş bir gübre arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ben şöyle normal bildiğimiz hiç pişmemiş, yani kullanılmamış Türk kahvesinden bakın bir çay kaşığı aldım. Türk kahvesi arkadaşlar. Buraya koydum. Bir çay kaşığı, bakın bunu unutmayın. Ve kaynatılmış sıcak su. Cezvede kaynattım sıcak suyumu birkaç dakika. Şöyle gördüğünüz gibi tam bir çiçek coşturan oldu arkadaşlar. Ben bunu biraz dinlendireceğim. E, video şimdi hemen videoda kullanacak olduğum için on on beş dakika dinlendireceğim. Eğer sizin vaktiniz varsa bir saat dinlendirin arkadaşlar. Ben şöyle bunu on on beş dakika dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, sarımsak ve kahveyle yaptığım kürümüz bakın on on beş dakikadır bayağı bir zamandır dinlendiriyorum. Eğer sizin vaktiniz varsa bir saat dinlendirin arkadaşlar. Şöyle bakın tabanlar çöktü kahve. Bu şekilde şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. Tam bir çiçek coşturan, hem çiçeklerimizi hastalıktan koruyacak hem de açmayan tüm çiçeklerimize bunu verebiliriz arkadaşlar. Açmayan çiçeklerinizi deli gibi açtıran kür bu. Şöyle uyguluyorum hemen bakın. Bir süzek yardımıyla gördüğünüz gibi kovanın içine döktüm. Şöyle sarımsaklar da üstünde kaldı arkadaşlar.
Şöyle suyumuzun ılıklığını bir kontrol edelim. Evet, gayet güzel. Bakın şöyle kontrol edelim. Çünkü sıcak su dökmüştüm ya. Şimdi iki litre suya döktüm arkadaşlar ben bunu. Her saksıya bir bardak. Bakın her saksıya, hangi çiçeğiniz çiçek açmıyor ise. Çiçeklerimizi çiçek açtırıyor. Çiçeklerimizi aynı zamanda hastalıklardan ve sineklerden koruyor. Çiçeklerimizin toprağında sinek lavrası, mantar vesaire varsa onlara da çok çok iyi geliyor arkadaşlar. Süper bir kür diyorum, muhakkak bomba bir kür diyorum. Bunu muhakkak çiçeklerinize uygulayın. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek çiçeğimin ortasından verdim. Bu kürü vermeden önce arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bir gün önce çiçeklerimi suladım ben. Yani kuru bir toprağa vermedim. Çünkü sarımsaklı bir kür olduğu için arkadaşlar kuru bir toprağa vermedim. Benim bu saksım büyük olduğu için şöyle etraflarına da vereceğim. Gördüğünüz gibi iki bardak verdim. Şimdi normal su vereceğim üstünden arkadaşlar. Çünkü sarımsağın etkisi ta köküne kadar gitsin istiyorum. Bu da normal su. Normal bildiğimiz su. Bu şekilde verdim. Şimdi bakın kalan suyumu şöyle bir bardağa alacağım. Bakın kalan suyumu arkadaşlar, menekşelerim açmıyor diyorsanız ya da menekşelerim mite hastalığı olur diye korkuyorum diyorsanız arkadaşlar, biraz önce de dediğim gibi çiçeklerinizi hem açtıracak hem de çiçeklerinizi hastalıktan, mite hastalığından, sineklerden koruyacak arkadaşlar. Ben dediğim gibi bakın bunları e, gündüzünden suladım. Dipleri bakın şöyle ıslak arkadaşlar, gözüküyor zaten. Hani kuru bir toprağa yakmayacağım, menekşelerimi yakmasın diye. Menekşelerin zaten en çok sevdiği kür arkadaşlar sarımsak. Şöyle bakın bardağın küçüklüğüne göre pet bardağı bu şekilde tatlı kaşığıyla vereceğim. Şifa olsun diyerek ve birkaç hafta sonra bunlar göreceksiniz ki bu yavru menekşeler arkadaşlar, gerçi yavruluktan çıktı, hepsinin bir sürü yaprağı oldu da e, bunların hepsi birkaç hafta tomur, birkaç hafta sonra tomurcuğa gelecek arkadaşlar, göreceksiniz. Ve özellikle mite hastalığına karşı müthiş bir kür arkadaşlar. Bakın pet bardağımızın her köşesinden verdim bu şekilde. üç kaşık verdim arkadaşlar. Bakın şöyle. Gel bakayım fıstık kızım benim. Ben sizlere de vereceğim. Yılbaşı çiçeğine verdim arkadaşlar. Bak sizlerin göz önünde menekşelerime de veriyorum. Birkaç haftaya dolu dolu açsınlar. Daha sağlıklı olsunlar. Özellikle biraz önce de dediğim gibi mite hastalığına karşı kuvvetli olsunlar diye çiçeğimizin kökünü kuvvetlendirecek arkadaşlar sarımsak, bunu unutmayın. Aynı zamanda da çiçeğimizi açtırmaya yarıyor.
Ve bunu bütün çiçeklere verebilirsiniz. Saksınızın büyüklüğüne göre. Bakın ben bu saksıya iki bardak verdim ama bu saksı altı litrelik falan saksı herhalde. Yok, üç litrelikmiş, üç numaraymış ama kocaman arkadaşlar saksım yani. Saksının boyutuna göre bir bardak çay bardağıyla verebilirsiniz. Bakın ben bunlara kaşıkla veriyorum. Çünkü bunda saksım küçük arkadaşlar. Şöyle üç kaşık pet bardağına verdim. üç kaşık da buna vereceğim. Tatlı kaşığıyla. Gördüğünüz gibi. Birkaç hafta sonra da ben sizlerle bu güzellerimi paylaşacağım arkadaşlar. Bunu vermeye gerek yok. Bu zaten açtı benim güzel kızım. Katmerli kızım benim. Tatlı kızım benim. Açtı ama daha kuvvetli olsun, öyle değil mi? Daha kuvvetli olsun diye şöyle birer kaşık etraflarına gezdiriyorum arkadaşlar. Sarımsaklı küllü suyumu. Şöyle bakın. Hiç korkmayın. Menekşelerin en sevdiği kür arkadaşlar sarımsak. Gönül rahatlığıyla verebileceğiniz bir kür. Doğal antibiyotik zaten sizler de biliyorsunuz. Bak benim bu kızım falan açmadı, açacak inşallah arkadaşlar. Ben bu güzel kızlarımı gördüğünüz gibi hepsini yapraktan yetiştiriyorum arkadaşlar. Bakın. Hepsini yapraktan yetiştiriyorum ve formlarda çok güzel. Şöyle göstereyim. Bu zaten yazın açmıştı. Ee, şimdi tekrar açmaya hazırlanıyor. Daha kuvvetli olması için arkadaşlar sarımsak kürü verdim. Bu da sanırsam pembeye yakın açacak. Niye derseniz bunun dallarıyla bunun dalları birbirine rengi yakın. Dallarından ve yapraklarından belli oluyor arkadaşlar. Koyu veyahut da açık renk açacağı. Ve bunu bu şekilde e, koyduktan sonra sarımsaklı kürü verdik ya. Arkadaşlar hangi çiçeğimiz olursa olsun bir gün güneş görmeyecek. Yani eğer benim yarın salonumda gündüz güneş olursa perdeleri kapatacağım. Güneşliği çekeceğim yani. Bir gün yirmi dört saat e, güneş geçmeyecek arkadaşlar üstünden. Çünkü benim bu çiçeklerim hani kış güneşi yakmaz diye. O yüzden güneş gören yerde, yılbaşı çiçeğimde, e, menekşelerimde kışın güneş gören yerde e, tül, tül arkasından gelen güneşi görüyor. Fakat yarın, bugün sarımsaklı kül verdiğim için yarın tülü de, şey de açmayacağım arkadaşlar. Güneşli de açmayacağım. Yani yarın e, gün içinde güneş olursa hiçbir şekilde güneş bu çiçeklerime değmemesi lazım. Yakar çünkü güneş olursa arkadaşlar. Güneşi görürse çiçeğimiz yakar. Bir gün güneş görmeyecek. Evet, gördüğünüz gibi menekşelerimize de verdik sarımsaklı kürümüzü. Daha burada sarımsaklı kürümden var arkadaşlar. Kahve ve Kahve ve sarımsak. Evet, bir araştırın derim. Gerçekten çok güçlü bir kür, çok, gerçekten çok güçlü bir çiçek açtıran, çiçek coşturan. Mutlaka çiçeklerinize deneyin diyorum. Açmayan tüm çiçekleriniz için geçerli. Ben bu kalan suyumu ise kalan diğer menekşelerime, içeride benim bir masa dolu menekşem var arkadaşlar. Onlara vereceğim inşallah. Daha güzel açsın, daha coşkulu coşkulu büyüsün diye. Evet, bu güzel kızlarım da sizlerle açtığı zaman paylaşacağım. Annesinin fıstık kızı. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize şöyle Mevlana diyarından kucak dolusu selamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.